Evet, telefonum hala bozuk ama <laughs> kamera buldum. O yüzden e, şimdi uçaklarım hakkında devam edelim. Ben uçaklarımda kullandığım amblemle ilgili e, şöyle bir şey, e, yuvarlak, ortasında kocaman bir yıldız ve böyle çizgi. E, evet, bu benim amblemimdi. Ben bunu uçaklarımda kullanıyordum. Hatta belki Abraham tankında da kullanmış olabilirim. E, bu amblem beni temsil ediyor. Crash Defance'ın mı diyeyim? Ben ben de ben özellikle bu amblemi kullanıyorum. Yani ben oluşturduğum, benim oluşturduğum bir amblemdi. Burada ne yıldız, o yuvarlak şey dünya veya e, evren, o yıldız dünyayı veya e, evreni kaplayabilecek kadar büyük olduğunu, oradaki büyüklük onu temsil ediyordu. E, yani o yıldızın da dünyayı ve evreni kaplayacak kadar büyük olabileceğini gösteren bir şeydi. O hani o çizgiler de hız ve hareketi temsil ediyordu. E, aynen böyleydi. O amblemi de ben e, yarattım, ben oluşturdum ve uçaklarımda da o amblemi kullanıyordum. Ee, uçaklarımla ilgili şimdi bunu bu konuda bunu söyleyebilirim. O amblem benimdi. Belki ben Abraham tankında da bu amblemi kullanmış olabilirim ama emin değilim. Uçaklarımda kullanıyordum. Ee, Abrams tankı benim de. Abrams çakma olan, Abraham gerçek olan ve benim tank uçak vurabilmek için özellikle dizayn edildi. Onu söyleyeyim. Ee, aynen budur durum. Ee, o amblem ben, ben yarattım o amblem ve dedim o çizgilerde hız ve e, hareketi te, e, temsil ediyordu. E, yıldızın büyük olması da yıldızın da büyük olabileceğini, dünya ve evren kaplayabilecek büyük olabileceğini e, gösteriyordu. O arkadaki o yuvarlak şeydi. E, dünya veya evren öyle bir şeylerdi. Ee, durum budur. Diğer bir diyeceğim, ben General Motor'u şimdi rüyamda şey ettiğim kadar ben satın almadım. Normalde F on sekizlerin motorunu Airbus çatısı altında biz ürettik. Ee, yani Airbus bir kere motor ve hem uçak jet motoru hem normal sivil için uçak motorlar üretiyor ve F on sekiz motoru ben Airbus çatısı altına yapıp e, Boeing'le ortaklaşa F on sekizi icat ediyorum. Değil mi? Sonra F on sekiz üretim haklarını satın alıyorum. F on sekiz Super Hornet ortaya çıkıyor falan falan anlatmıştım. Ee, bir diğer şeyde bir de Chrysler Defense motor üretiyor. Yani F dört motoru falan Chrysler Defense çatısı altından çıkmadır. Ee, ben General Motor'u satın aldığımı şey edemeyeceğim. Onu söyleyeyim. <coughs> Ama e, ona göre yani ben öyle söylüyorum yani o Airbus çatısı altında biz motor, jet motoru üretiyorduk, onu söyleyebilirim. Diğer bir söyleyeceğim, yani şimdi ileriki zamanlarda hani bir, bir firma, bir şirket geliyor bana, sivil uçak üreteceğiz, parça istiyoruz falan falan. Ee, ama parçalar e, yani üretip bize satar mısın diyor. Biz sivil uçak yapıyoruz. Malzeme, uçak için malzemeye ihtiyacı var. Şimdi ben ilk başta ne diyorum buna? Tamam, fabrikanı bana bir gezdirin diyorum. Yani ben orada hani güvenilir mi onu bir kontrol etmek için fabrikanı gezdirin. Ben sonra karar vereceğim dedim. Öyle anlaştık. Bunlar daha sonra beni çağırdılar ve bana fabrikalarını gezdirdiler. Ee, bir fabrikaları vardı uçak yapmak için. Yani sivil uçak üretiyorlar. Sanırım orada birkaç örnekleri vardı falan falan. Ben gezdim, en son tamam dedim. Ee, Par-, hangi istediğin parçayı size satarım dedim. E, sonra bunlara öyle benim havacılık şirketim bunlara parça, uçak parçaları satmaya falan başlıyor. Öyle bir şeyler oluyordu. Ya bu şimdi Av Web diye YouTube kanal var. Yani oradaki e, kişiler de galiba orada e, oradaki o uçuşlu uçak üreten o, o, o şirket sanırım. E, anladınız mı? Orada web sitesi de var bunların. Bunu bunlardı sanırım yani. Bunlar yani gezdim bunların fabrikalarını. Öyle karar verdim bunlara sivil uçakta kullanacak bazı e, uçak parçaları satayım mı satmayayım diye. En son tamam dedim, satayım dedim size dedim. Bunlar gezdirdiler fabrikalarını. E, uçaklarım hakkında bunu söyleyebilirim. O amblem benim amblemdi. E, öyle yani. E, dediğim gibi A on Warthog, e, Airbus ve Chrysler Defense ortaklığında, ikisi de bizzat benim şirketim. Ortak, yani şirketin ortağı falan yok. Hepsi bana aittir. E, A on böyle ortaya çıkıyor. A on Warthog. E, F on sekiz Boeing ile Airbus ortaklığında ortaya çıkıyor. Motorlar hep Airbus'tandır. E, bazı şeyleri, zartları, zurtları Airbus ortak yani F on sekiz. E, diğer F on dörtler, F on dört ve gerçek F otuz beş yani S otuz yedi de e, Chrysler Defense'ın uçaklarıdır. E, uçaklar böyledir ve o amblem de benimdir. Benim amblemimdir. E, e, aynen durum budur yani. Amblem benim amblem. E, o, o anlamı da o anlama geliyordu. E, uçaklarım hakkında şimdilik bunları şey edebilirim yani.